Hadi büyük anne oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydır. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kol almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse bunu ne içelim? Ee, Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme. Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jöle neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hmm, hazır.
Oh no!
Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Hı, aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Hmm, sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Annie'nin sırası. Hmm, tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Hmm, çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle. Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır, un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay, leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Jill, üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Hmm, bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Hmm, ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta süsü gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel güneşli parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Ee, yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ee, ama bu gerekmiyor.
Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte işte açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır. Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyük annem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyük anne. İnanılmaz derecede lezzetli. Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Aa, belki de bu sefer
Awesome!
kimse büyükannenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum. Evet, yaşasın, biliyordum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer donut istiyorum. Umarım beni onlarla şaşırtabilirsiniz. Tamamdır. Ben de yaparım lezzetli bir şey. Lezzetli mi? <laughs> Aynen. Bu arada Nutella çok lezzetli. Aa, başladık mı? Pardon. Çikolatayı sildik ve başlıyoruz. Ama şimdi Oreo'yu kullanacağım ve içindeki kurabiyeleri paramparça edeceğim. Çünkü kırıntı şeklinde gerekiyorlar. Tadam, hazır. İşte şu kırıntıları ve Nutella'yı karıştıracağım. Ve pişirmenin en sevdiğim kısmı her şeyi ellerinle karıştırmak. Tadına bakalım. Nefis. Sadece ortaya çıkan çikolata karışımını donut yapmak için kullanacağım. Bu arada böyle özel makinem var. Ay, nerede o? Ay, işte donut karışımı geliyor. Teşekkürler şef. Onu kalıptan dolduruyorum ve bekliyorum. Ah, ne kadar yavaşsınız. İşte benim mini donutlarım hazır. Bakın ne kadar güzel. Şimdi onların ikiye bölünmeleri gerekiyor. Çünkü içine lezzetli şurup ekleyeceğim. Tamamdır, ekliyoruz. Neredeyse hazır. Şimdi donatlarımı yukarıdan, üzerinden süsleyeceğim. Sıvı marshmallow'ya ihtiyacım var.
İşte tamamdır. Bunun için onu bir torbaya koyacağım. Ve böyle üzerini delikten dolduracağım. Çok kolay ve lezzetli. Ve son adım kaldı. Pasta süsü, onsuz donatlar donat olmaz. Bakın müthiş olmuş. Ay, daha neler? Ben de iyi bir şey yapacağım. Bakalım benimkilerden neredeyse hazır. Biraz sıcak ama neyse, şimdi pudra şekeri üzerine serpiştireceğim. Ah! Jill, özür dilerim. Neyse sorun değil büyük anne. İşte her şey hazır. Bu donatlar gerçekten lezzetliler. Aa, ben de denemek isterim. Bu senin için değil, kardeşin için. Of tamamdır. Bakalım ben ne yapacağım. Aa, neler oluyor? Büyük anne ne yaptın? Burada tehlikeli şeyler yapamazsın. <laughs> Tamamdır. Bakın ne kadar güzel düşünmüşüm. Şimdi donatları Nutella'ya batırdım. Ve tabii ki kendim de deneyeceğim biraz. Tamamdır. Hadi Vicky seç bakalım. Aa, Şef En'in ne kadar güzel donatları var. Onları ilk deneyeceğim. Hmm, mükemmeller. Çok inanılmaz bir şey. Aa, şimdi ne yapsam? Büyük annemin donatları. Bakalım. Hmm, lezzetli ama çok sade. Ben daha fazlasını bekliyordum. Jenny, umarım gerçekten iyi yapmışsın. Vay canına, çikolata hoşuma gitti. Ama yine de Şef Anne'nin donatları çok lezzetliydi. O zafer alıyor. Ve şimdi birileri yeteneklerimi bir kez daha takdir etti. Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ya bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmek kaldı. Ve kurye gelmiş. Hmm, kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika, arabamı çabucak boyayabilirim.
Ka bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Enid yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacağım. Ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve Huggy Wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika. Arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır. Buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Şey, anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım şey anahtar. Hey, eşya nerede? Şey, seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin?
Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey, seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey, seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Hmm, beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Aa, Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Aa, ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın. Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İsraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin.
Kızlar, bu turda bizi neyi beklediğini çok merak ediyorum. Bence bunu çok seveceksiniz. Bir sürü canlı hamam böceği alacaksınız. Bakın ne kadar tatlılar. Aa, iğrenç. Üzgünüm ama yine de çizmeniz gerekecek. Ve bunu yapmak için küçük el şeklinde bir şeyle kullanacaksınız. Onların yardımıyla çizmek çok rahat olacak. Alışılmadık ama hoşunuza gidecek. Zamanınız çoktan başladı. Tabii ki hamam böceği almak istemiyorum ama çizim beceriklerimi göstermeye hala ihtiyacım var. Sanırım çok güzel yapacağım. Umarım, çünkü aksi takdirde kopya çekmeye kimsem olmayacak. Lanet olsun, kalemim kırıldı. Şimdi neyle çizeceğim? Tabii ya, kalem tıraşım var. Umarım bana yardım eder. Ne kadar güzel. Şimdi yine çizebilirim. Kalem tıraşı ne oluyor? Aa, hayır. İşte şimdi kalem çöpü içindeyim. Ama kalem kesinleştirebildim. Şimdi geriye kalan tek şey hemen çizmeye başlamak için her şeyi kağıttan temizlemelik. Hazır. Kendine ne izin veriyorsun? Artık kalem çöpü içindeyim. Endişelenme, onlardan kurtulmana yardım edeceğim. Teşekkürler, çok naziksin. Tabii bundan sonra sana küsmeyeceğim. Bu da ne böyle? Kağıt nereden geliyor? Julie, onu fırlatmayı keser misin? Ne var ya? Ne yüzsüzlük? Julie, resim yapmamı engellediğini nasıl anlamıyorsun? Sürekli dikkatimi dağıtamam. Tamam, tüm çöpleri temizleyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel bir çizimim var. Sanırım onu da alacağım. Hey, çizimi nerede? Yakında challenge sona erecek. Kesinlikle haklısın. Meydan okuma bitti. Ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Bize daha iyisini yapabilirdin dislike. Mila, senin işin nerede? Böyle yürümez. Kesinlikle kazanamayacaksın. Julie, ama sen beni memnun ettin. Çizimini çok beğendim. Çünkü o benim. Durun kızlar, kavga etmeyi bırakın. Aranızda ne oldu? Gerçi sorunlarınızı anlamak istemiyorum. Kendim de onlara yeterince var. Mila, hamam böceğini alıyorsun. İyi çalışmalıydın. Aa, korkunç, çalıştım. Vay canına, daha önce hiç bu kadar çok hamam böceği görmemiştim. Peki altta ne var? Çok parlak bir şey. Vay canına, bu bir yüzük. Gerçek bir elmasla. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Evet, gerçek güzellik. Kızlar, bu sefer daha da sıradışı bir ödül sizi bekliyor. Deniz ürünlerini seviyor musunuz? Çünkü içinizden birine bu yapış yapış ama çok tatlı ahtapot alacaksınız. Dalga mı geçiyorsunuz? Ay! Ve camın üzerinde böyle boyalarla çizeceksiniz. Umarım başarabilirsiniz. Dakikanız başladı.
Come on! Okay.
Çocukken sık sık bu boyalarla resim yaptım. Bu yüzden kazanmak zorundayım. Of, sadece bir leke gibi görünüyor. Onu silmeliyim. Of, nasıl böyle bir işi mahvedebilirsin ki? İşte şimdi gerçekten havalı bir şey çizeceğim. Belki de ödülümüz çok korkunç bir ahtapottur ama onu bile sevimli ve çok güzel çizebilirsiniz. Ben de çok iyi.
Awesome! All right.
Mila ile tamamen aynı fikirdeyim. Ayrıca çizilen ahtapot ne kadar iyi olursa gerçeği almak şansı o kadar az olur. Mavi boyam bitti.
Oh no!
Umarım Mila için onu ödünç almanın sakıncası olmaz. Hey, anlamıyorum. Ya benden izin almak? Bakalım bu boya şişesi sonsuza dek senin olunca nasıl sevineceksin? Aha, bu ne şaka ama. Hayır, bu ne? Onu nasıl koparacağım? What? Tamam, önce bitirmemiz gerekiyor. Bir de sen mi çizdin? Çok ürkütücü bir şey. Ne korkunç. Bunu söylemek en azından çok kaba. Sana ders vermem gerekecek. Kırık cama kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyeceksin. Hayır, şimdi ne yapacağım? Ahtapot istemiyorum. Gerçi şaka yapmak için kullandığım tutkal bana yardımcı olabilir. Harika bir fikir. Kızlar, zaman tükeniyor. Çözümleri gösterme zamanı.
Hey! Come on!
Julie, sen çok zekisin. Bu inanılmaz olmuş. Vita, ama tuvalinde tarif edilmez bir kabus var. Maalesef bu işe yaramıyor.
Gross!
Mila, senden de daha fazlasını bekliyordum. Tuvalını nerede kırmaya başardın? Üzüldüm. Ahtapotu Challenge'ın kurallarını çiğneyen iki katılımcıya daha verilmesi adil olur diye düşünüyorum. Vita ve Mila, ahtapot sizin. Aynen, hadi yiyin onu. Ben de buna bakıp güleceğim. Kabul edin. Yine de ahtapotu yemeniz gerekecek. Deniyorum. Ee, bu iğrenç. Bu kadar kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Şimdi onu denemekten daha da çok korktum. Gerçekten iğrenç. Julie, sen neden gülüyorsun? Bana gülmelerine izin vermeyeceğim. Vita, Julie en son kimin güleceğini göstermeye teklif ediyorum. Bence de Julie, yakala şunu. Hey, Ne yaptınız siz? Ne iğrenç bir şey. Şimdi saçımın yerine dokunacaklarım var. Şimdi nasıl yaşayacağım? Çok acımasızsınız. Peki bu mücadelenin üçüncü turu ne olacak? Bu sefer ödülünüz aşırı tatlı. Biriniz bu kadar sevimli bir köpeğe sahip olacak. Ve yine çok sıra dışı bir şey çizmeniz gerekecek. Bu sevimli köpek gibi olmak için kendinize makyaj yapın. Bunun için yine tam olarak bir dakikanız var. Hadi bakalım. Kaybetmeyeceğim. Köpekle gerçekten arkadaş olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Bu yüzden acele etmeliyim. Evet, hepimiz böyle tatlı bir arkadaş istiyoruz. Eskiden köpekleri çizerdim. Bu yetenek benim işime yarayacağını hiç düşünmemiştim. Vay canına, kızlar çok iyi makyaj yapıyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hey, ne yaptınız? Her şeyi mahvettiniz. Üzgünüm ama benim hatam değildi. Biliyor musun ne var? Al bakalım. Resim yapmam nasıl engelleyeceğini bileceksin. Öyle mi? O zaman sen de al. Bırak her şey yıkansın. Neden beni bu kadar sevmiyorsun? Ay, ne kadar korkunçsunuz. Artık köpeklere benzemiyorsunuz. Hayaletlere benziyorsunuz. Sadece bana dokunmayın. Zaman doldu. Bu köpeğin sahibi kim olacağına karar vermenin zamanı geldi. Vita, bu korkunç.
Oh
Bebeğim, böyle şeylere bakmamalısın. Mira, sen de iyi değilsin. Makyajın kesinlikle o kadar da korkunç değil ama yine de tatlı bir köpeğe benzemiyorsun. Julie, sen harikasın. Yine bir arkadaş edinen sensin. Yaşasın. Bakın ne kadar yakışıklı ve tatlış. Neye bakıyorsunuz? Bir şekilde rakiplere savaşmam gerekiyordu. Bu ne kokuyor böyle? Hayır, tatlı köpek çok tatlı olmayan bir şey bıraktı. Ay, ne iğrenç bir şey. Köpeği biz aldık. Sen ise onun atıklarını aldın. Adalet yerini buldu. Kızlar, bu turda sizi bekleyen lüks bir ödül var. Kolyenin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Ve içinden birinize verilecek. Ve içinde parıltılı renkli yapıştırıcı şeyle çizeceksiniz.
Oh,
Bence harika olacak. Zaman başladı. Hadi. Bu kolyenin sahibi olacağımı kesinlikle biliyorum.
Okay.
Diğer kızlar sadece ona uygun değiller. Bu aptal yapıştırıcıyı nasıl çıkaracağım? Hayır, her şey mahvoldu. Şimdi onu nasıl alacağım buradan? Belki bunu başkasıyla boyayabiliriz. Hayır, işe yaramıyor. Peki ne yapacağım? Julie, bu hiç komik değil. Sana göstereceğim. Tamam tamam, bana dokunmayın, çiziyorum. Ve kolyeyi nasıl çizeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Ama diğerleri de olmamalı. Mira, alına ama bu tutkaldan gücünün kendini hissetmelisin. Her şey mükemmel gidiyor. Sadece birkaç damla kırmızı tutkal eklemeliyim. Çok iyi.
Bu ne? Şişe neden elime yapıştı?
What's the matter with you?
Julie, bunların hepsini sen mi yaptın? Ben mi? Hayır, Vita yaptı. Öyle mi? O zaman o yapıştırıcının ne kadar iyi olduğunu öğrenmek zorunda kalacak. Ama kolunda değil, yüzünde. Al sana. Bence çok yakıştı. Yardım edin, bunu çıkarın benden.
Uh-oh.
Hayır. Yüzüm yok.
No!
Tamam, kaşlarımı yerine koymalıyım. Nina, benimle ilişmeye girmemeliydin. Şimdi sana göstereceğim. Durun, zaman doldu. Bize ne çizdiğinizi gösterin.
Come on!
Vita, yine kötü yaptın. Bu korkunç bir iş. Sadece alınma. Julie, sen daha iyi değilsin. Kızlar, size ne oldu? Nasıl resim yapmayı biliyorsunuz ama. Mila, iyi ki sen varsın. Beni mutlu ettin. Sanırım kimsenin ödülünün kim olacağına şüphesi yok. Mila, tebrikler. Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ben en güzel kız olacağım. Julie, bunu sen mi istiyorsun? Onu kullanmana izin vermemi ister misin? Tabii ki istiyorsun ama sana vermeyeceğim. Seni yalancı. O zaman kimseye olmayacak.
Oh, no!
Ne yaptın sen? Ay, ben kendimi prenses hissetmiştim. Çok güzeldi. Kızlar, yüzlerinizi görmeliydiniz. Hiçbir kolye onları düzeltemez.